Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in on beşinci haftasında yarın R A M S Başakşehir'le deplasmanda karşılaşacak. Başakşehir Fatih Terim Stadında oynanacak müsabaka yirmi nokta sıfır sıfırda başlayacak. Adnan Deniz Kayatepe'nin yöneteceği doksan dakikada Mehmet Kısal ve Hakan Yemişken yardımcı hakem olarak görev yapacak. Ligde çıktığı on dört maçta dokuz galibiyet ve beş beraberlik yaşayan Fenerbahçe, tek namağlup takım olarak otuz iki puanla iki sırada yer alıyor. Son maçında lider Galatasaray'la sahasında bir ila bir berabere kalan Sarı Lacivertliler, bir puan farkla zirve takibini sürdürüyor. Fenerbahçe'de üç eksik Fenerbahçe'de, R A M S Başakşehir karşılaşması öncesinde üç eksik bulunuyor. Galatasaray derbisinde sarı kart görerek cezalı duruma düşen Jayden Oosterwolde, yarınki mücadelede takımını yalnız bırakacak. Oosterwolde gibi cezalı olan bir diğer isim de Mert Hakan Yandaş. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu, P F D K, tarafından Galatasaray maçında rakip takım mensuplarına yönelik hakareti nedeniyle üç maç ceza alan deneyimli futbolcu, ligde ilk yarının kalan haftalarında forma giyemeyecek. Sakatlığı sebebiyle bir süredir takımdan ayrı kalan Çağlar Söyüncü ise bireysel çalışmalarına başladı. Milli futbolcu, R A M S Başakşehir karşısında takımdaki yerini alamayacak. Sebastian Szymanski'nin durumu ise belirsiz. Polonyalı oyuncuyla ilgili son kararı teknik ekip verecek.